Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün kanalın 3. videosu ile karşınızdayım. Bundan önce bir Agario videosu ve bir de Blitzcrank oynamıştık, LoL videosu attım. Bu da 3. videomuz olacak arkadaşlar. ETS 2 oynayacağım, Euro Truck Simulator. Çok uzun bir görev ayarlamadım arkadaşlar. Kısa, oyunu anlama amaçlı bir video olacak. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Yolumuza koyulalım. Yolumuzu verelim ve yola çıkabiliriz derken Dorse'yi vuracağımı fark ettim ve vurdum bile biraz. İşte bu oyunun en önemli olayından biri de bu açıktan alma olayı arkadaşlar. Şöyle kamera açımızı düzeltelim ve oyunumuza tamamen başlayalım. Arkadaşlar ETS 2'yi bu arada ben de size biraz anlatayım. Arkadaşlar oyun hani almak isteyenler için söylüyorum, gerçekten alınabilecek bir oyun. En başta size bir garaj veriyor arkadaşlar. Ve bu garajı hani sizin de bu arada hız sınırı ihlali yaptık, bir saniye. Bu garajı sizin de iyileştirmenizi, hani yani bir şirket kurmanızı istiyor sizden. Tabi şirket kurmak için paraya ihtiyacınız var. Bu parayı da başkalarının iş yerine yaparak, başkalarında tırcı olarak çalışarak elde ediyorsunuz. Aynı zamanda bir banka var arkadaşlar. Bankadan kredi çekebiliyorsunuz. Ben şimdilik 7 levelim sanırsam arkadaşlar. Yeni yeni başladım oyuna ama oyunu anlamış durumdayım. Dedim bir de videosunu çekelim. Takipçilerime ve beni izleyen değerli dostlarıma bir izletelim dedim. Bir yardımcı olmak amaçlı olsun bu video dedim. Şöyle yolumuza da koyulduk arkadaşlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada birçok kamera tipi mevcut. Onlardan birisi de şu an benim kullandığım şekilde olan. Bir diğeri şöyle biraz yavaşlayarak göstereyim. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Çünkü hani her şey önemli. Şöyle ikinci kamera açısı arkadaşlar. 3. Şöyle vurduk biraz.
Şöyle göstermiş olduğum gibi arkadaşlar birçok kamera açısı mevcut. Görmüş olduğunuz üzere ekranda da solda ve sağda aynalar. Sinyal verme olayı da arkadaşlar bu arada oyunu açtığınız zaman zaten sizin hani nasıl oynamak istediğinizi, hangi tuşlarla tırı yönlendirmek istediğinizi de size soruyor. O yüzden hani kendinize uygun gördüğünüz tuşları da seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir özelliği de mevcut bu arada, bunu da belirtelim. Mesela ben sinyali 7'ye vermiştim. Şöyle sol sinyal arkadaşlar 7'den. Şöyle dönelim. Şöyle sol sinyali 7'den verdik ve döndük arkadaşlar. Sinyalimizi de kapattık. Şöyle sağ sinyali 9'a vermiştim arkadaşlar. Dorse'de biraz kaldırma çıktı ama ne yapalım, canımız sağ olsun. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere feribota geldik. Şöyle duruyoruz arkadaşlar. Ve alternatif rotalarımızı görüyoruz. Şöyle bize en yakın olacak rota sanırım buydu. Ve biniyoruz arkadaşlar. O gece oldu arkadaşlar. Hemen farlarımızı açıyoruz. Hatta uzunlarımızı da açabiliriz ama daha değil. Ve motorumuzu, pardon tırımızı kaldıralım. Motorumuzu çalıştırıp. Evet, bu sefer dorseyi de vurmadık. Hem daha iyi oldu bizim için de. Ama kırmızı ışıktayız. Şöyle duralım. Ve yeşil ışık yandı arkadaşlar. Geçebiliriz. Şöyle sinyalimizi de verelim unutmadan. Ve dönüşümüzü açıktan alalım. Arkadaşlar kamera açısı çok önemli. Hani bir kere daha söyleyeyim.
Tabi hani gece olduğu için arabalar daha az var arkadaşlar. Normalde trafik yoğun da olabiliyor. O zaman çok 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 daha dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü hani her yaptığınız kazaya ilişik para ödüyorsunuz. Mesela farlarımızı şu an açmasak yine para cezası kesilecek. Aşırı hız yaptık. Oyunun başında gördünüz sanırım. Yine para cezası ödedik. Bu konuda dikkatli olursak arkadaşlar çok daha iyi oluyor. Şöyle uzunlarımızı da açalım. Ve sağa doğru biraz kendimizi atalım. Sağ şerite. Ters istikamet oldu. Aa evet, sağ şeritte çok uzun süre durmayacaktık. Bir ara daldık arkadaşlar. Çok uzun süre durduk. Şöyle biraz hızlanalım. Arkadaşlar bu arada navigasyonumuz var gördüğünüz üzere. Navigasyonumuzda üstte, navigasyonumuzun hemen üstünde görüyorsunuz. Şu anda ne kadar hız yaptığımızı gösteriyor. Yanında şu an tırın hangi viteste olduğunu gösteriyor. Diğer yanında arkadaşlar bizim benzinimizin ne kadar kaldığını gösteriyor. Gördüğünüz üzere şu an benzinimiz çok az. Buradan dönmüyoruz sanırım. Dümdüz devam ediyoruz. Şöyle biraz yavaşlarsak yalnız daha iyi olur. Çünkü bir viraj alacağız sanırım. Şöyle yavaşladık. Arkadaşlar bu arada aklıma gelmişken bunu da belirteyim. Bildiğiniz üzere kanalımız daha yeni. Ancak desteğe ihtiyaç var. Arkadaşlar lütfen videoyu izledikten sonra beğenmeyi ve abone olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hani kanalımız ne kadar büyürse arkadaşlar biz de o kadar, hani ben de daha doğrusu o kadar iyi videolar çekmeye çalışırım. Size layık videolar çekmeye çalışırım. Hani bize destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeniz ve abone olmanız yeterli arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum videoyu izleyen arkadaşlara.
Buradan sevgi ve saygılarımızı da iletmiş olalım. Ben bu oyunu normalde arkadaşlar direksiyon setiyle oynuyorum. Bilgisayara direksiyon setine bağlayıp oynuyorum ancak şöyle dönüşümüz var. Bir saniye. Ancak arkadaşlar inanın bana direksiyon setiyle oynamak çok daha zor. Çünkü kontroller hani çok daha zor oluyor. Direksiyonu elinizde tutmanız, işte gazı, freni ve vitesi ayarlamanız, bildiğiniz üzere hasar biraz geldi, %1 oluştu. Arkadaşlar bildiğiniz üzere hani arabaya da benzemiyor. 12 vites işte anlayacağınız üzere yani gerçekten tır kullanmak daha zor. O yüzden şimdi klavyeyle oynuyorum. Hani hem daha iyi bir video olması açısından. Şöyle kornamızı da çalalım biraz ya, araba geçiyor yandan. Tabi oyunun multiplayer'ı çok daha eğlenceli arkadaşlar. Ben multiplayer videosu çekmedim. Hani şu an fark ettiyseniz zaten çekmediğimi de en başta arkadaşlar oyunu bilen arkadaşlar anlamıştır. Multiplayer'da <laughs> birbirini gördüğünde korna falan çalıyorsun. Yani daha samimi bir ortam var arkadaşlar. Oyunun multiplayer'ını da tavsiye ederim. Yani adamlar yapmış artık, ne diyelim. Yeni bir şehirde keşfetmiş olduk. Hız sınırı ihlalinden biraz para cezası yedik. Sollayayım dedim ama yetişemedim arkadaşlar. Zaten getirmiş bulunmaktayız şu anda. Çok az bir şey kaldı.
Ve buradan dönüşümüzü, sinyalimizi vererek alacağız arkadaşlar. Şöyle sinyallerimizi, pardon, farlarımızı, ışıklarımızı kapayalım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bize destek olmak için videoyu beğenmeniz ve abone olmanız yeterli. Şimdiden çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.